Bu yeni dönem yani seçim olacak mutlaka ki hani bu sene olmazsa seneye olacak. Artık onun dönemi şeyini bilmiyoruz, zamanını. Neler diyeceksiniz? Nasıl bir heyecan var öyle söyleyelim.
Valla ben yaklaşık 1,5 yıl kulübün içinde yer aldıktan sonra böyle bir görev için adaylığımı koydum. Bu dönemden sonra tabii ki hem kulüp içinde başarılı olmuş hem de kendi işlerinde, kendi sektörlerinde başarılı olmuş yönetim kurulundaki arkadaşlarım da bana destek olunca bu çığ gibi büyümeye başladı. Şu anda ciddi bir destek hissediyoruz. Umarım bununla beraber seçim ve ötesinde de yönetimi alıp planlarımızın hepsini gerçekleştirmek amacındayız.
Yani her şey, tüm kadro olarak hazırsınız seçime.
Kadro olarak hazırız, evet.
Ben hemen Cenk Başkan'a döneyim. Sayın Başkan, bir kez daha hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz neler diyeceksiniz? Yeni oluşumda sizin rolünüz ne olacak? Ondan bahsedelim.
Ya şöyle tabii yani Allah rahmet eylesin, babamın omuzlarında maça gittik. 5-6'lı yaşlardaydık. Sevgili Can da biliyordur o yılları, hani bu işte yani Pıtırcık Nihatların falan böyle hani daha da eskisi biz Gode Cengizler, Erol Başlar falan o dönemlerde ama böyle 80'li yılların Karşıyaka'sını herkes hatırlayacaktır burada. İşte Rızalar, Nihatlar, ondan öncesinde Muratlar, Erhanlar, Küçük Cihanlar, Büyük Cihanlar falan böyle ezbere saydığımız takımlar vardı A'dan Z'ye. Aslına bakarsanız şahsıma ben o yılları özlüyorum. Kendi payıma. Gerçekten özlüyorum. Yani evet.
Taraftar da özlüyor. Kesin bunu söyleyebilirim.
Yani bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani ben kendim bildim bileli kulübe çok ait hissettim kendimi. Çok küçük yaşlarda, yani 18'li 20'li yaşlarda su topu şubelerinde yöneticilikten başlayan işte 40'lı yaşlar civarında da kulüp başkanlığıyla sonuçlanan bir yöneticilik hayatım oldu. Ama ben hep kulübe yakın hissettim kendimi. Şu an 1912 Derneği'nin de üyesiyim hani baktığınızda. Zaman zaman da tüm şubelere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya, destek olmaya çalıştım. Hatta şu anki yönetimin de ilk kuruluşunda kısa bir sürede olsa içinde oldum. Ben kendimi kulübün içinde bir insan olarak görüyorum. Kulübü de çok önemsiyorum kendi payıma. Çünkü hepimizin burada ortak çatısı. Burada olma sebebimiz Karşıyaka Spor Kulübü. Benim Azat Bey'i, İlker'i, Mustafa Bey'i tanımam tamamıyla Karşıyaka Spor Kulübü ile ilgili. Ve arkamızda yüzlerce nitelikli, becerikli iş insanı var. Tamamını Karşıyaka Spor Kulübü sayesinde tanıdım. Ve onlarla bir birliktelikle yola çıktık. Bu anlamda kısaca toparlamak gerekirse bu çatıya biz önemsiyoruz. Karşıyaka Spor Kulübü'nü şu an Karşıyaka'nın en önemli değerlerinden, pamuklar içinde korunması gereken değerlerden biri olarak görüyoruz ve buna hizmet etmeye hazırız. İmkanlarımızla, yönetici kadromuzla, yöneticilerimizin oluşturacağı imkanlarla, şirketlerimizin imkanlarıyla bu işe talibiz. Bunu zaten geçen hafta bir kahvaltıda da deklare ettik.
Çok uzatmak istemiyorum ama birkaç şey daha söyleyeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Bu yola çıkarken bir zaten biz ilk önce bir şirketleşme isteğiyle yola çıkmıştık. O tarihte biz aslında amacımıza ulaştık. Çok düzgün 355 Karşıyakalı'dan oluşan bir ortak grubundan oluşan bir şirket kurduk. Bunun önü de açık. Bu binlere, 2000'lere gidebilir. Hiçbir problem yok. Ama bu niyetimiz o tarihte zamansızlıktan, kongre olmasından falan taraftarların da çok iyi anlamamasından dolayı belki neticeye ulaşmadı. Ama biz şu an şirketleşmeyi bir kenara koyduk. Tamamıyla dernek üstünden gidiyoruz. Dernek yönetimine talibiz. Düşüncelerimiz çok açık. O gün kahvaltıda anlattık. Yine laf ilerledikçe, sözler verildikçe buradaki niyetlerimizi belli ederiz. Niyetimiz tamamıyla Karşıyaka Spor Kulübü'ne, altyapılarına, üst yapılarına, profesyonel takımlarına hizmet etmek, bunları en iyi noktalara getirmek, mutlu olmak. Artık bu dakikadan sonra benim yaşım 60, ben Karşıyaka Kulübü'nü, futbol takımını Süper Lig'de görmek istiyorum. Bunun için de elimden geleni yapmaya hazırım. Tamamıyla bu anlamda buradayız.
En önemli nokta bu aslında.
Evet.
Yani taraftarın da en büyük beklentisi bir Süper Lig, iki stadyum.
Bakın şunu İlker Bey söyleyecektir ama şunu söyleyeyim.
Hep.
Taraftarlar sandıklardan bayrakları çıkarsınlar. Bu kadar açık söylüyorum. Yani ben o kadar iddialı değilim. Mustafa Başkan'ın iddiası var. Biz 3 bilemediniz 4 yıl içinde mutlaka Süper Lig'de olacağız. Ama bu erk, bu görev bize verilirse, biz bunu yani olacağız deyip burada kendi kendimizi de kandırmayalım. Bunun için bir yetki verilmesi lazım. Bu yetkiye talibiz arkadaşlar. Kısaca söylemek istediklerim bunlar.
Şimdi güzel yorumlar ve sorular da geliyor. İzleyicilerimize buradan hatırlatalım. Mutlaka sorularınızı ve yorumlarınızı okuyacağız. Önce bizim konuşmamız gereken, Karşıyaka için konuşmamız gereken şeyler var. Onların ardından ikinci bölüme doğru mutlaka sizin sorularınızı ve yorumlarınızı da okuyacağım. Ben burada hepsini görüyorum. Sakın şey yapmayın, hani soruları okumayacak falan gibi bir düşünceye kapılmayın. Sorularınızın hepsini hemen hemen kime istiyorsanız sorabilirsiniz. Yine İlker Başkan'a, Mustafa Bey'e, yine Azat Bey'e, Cenk Başkan'a da sorularınızı sorabilirsiniz. Azat Yeşil'e dönmek istiyorum. Sayın Yeşil, siz de yönetimde bulundunuz daha önce zaten. En son o güzel günlerde vardınız. Siz bu oluşumun neresinde olacaksınız? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz şimdi Karşıyaka'nın sürekli bir hedefinin olması gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
Yönetimde bulunduğum dönemlerde de hep Süper Lig hedefiyle yönetimde bulundum. Ve en son playoff oynanan yönetimde futbol şubeyi rahmetli Tuncay Şekerci ile beraber başarılı bir şekilde playoff'a taşıdık. Orada istediğimiz sonucu elde edemedik ama hep hedefimiz vardı. Hedefimiz şampiyonluktu. Karşıyaka'nın olması gereken yerdeydi. Birçok kulübün özellikle köklü camia kulüpleri Bugün yaşadığımız gibi olayları yaşadılar. Kardeş kulüplerimizden Karagümrük, Ankaragücü bir dip yaptı ve dipten geri geldi. Bugün Süper Lig'de oynuyorlar. Karşıyaka'da bizim düşüncemiz aynı bu şekilde artık bu dipten çıkıp hedefi olan ve hedefine ulaşan bir yönetim anlayışına sahip olması gerekiyor. Biz bu anlayışla hareket edip bu şekilde yeni bir oluşum oluşturma gayreti içindeyiz.
Yeniden o günlere dönecek Karşıyaka inşallah.
Tabii. Evet.
Sizin en son bıraktığınız yerlere, evet öyle diyelim.
Yine gelecek o güzel günler diyoruz. Evet. Evet.
Mustafa Bey'e dönelim hemen. Mustafa Bey, siz de bu yeni yönetimin içinde yer alacaksınız. Sizden de ilk sözlerinizi alalım diyeyim.
Peki. Çok teşekkür ederim Ali Bey, söz verdiniz. Şimdi tabii biz İlker Başkan'ın önderliğinde bir araya gelmiş. Aslında bu özellikle sanayicilik ve iş hayatı tecrübesini de spordaki başarıya giden yolda kullanacak ve bunun için de ekip çalışmasıyla uyumlu bir şekilde çalışabilecek bir grubuz. Dolayısıyla bir kere her şeyden önce başarının ekiple beraber geldiğini herkesin düşünmesi ve öngörmesi lazım. Bireysel başarılarla bir yere varamayız. Yani tek başkan ya da tek bir liderin her şeyi yaptığı ve bildiği bir yönde ilerlememiz pek mümkün değil. Dolayısıyla ben de kendimi açıkçası bu ekibin ayrılmaz bir parçası olarak gördüğüm için bu anlamda hem gururluyum hem de onurluyum. Nasıl yapacağız bunu? Ben onunla ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Sonra gelişen şeylere göre yine konuşmaya devam ederiz.
Hı hı. Tabii ki.
Şimdi benim altını çizdiğim özellikle önemli mesele, Karşıyaka'nın çok önemli bir marka değeri var. Cumhuriyet'ten daha kıdemli bir marka bu. 111. seneyi yaşıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de acaba 100 yıllık çınar olmuş kaç tane marka var? Kaç tane spor kulübümüz 100 yılı aşmış durumda? Bunlardan kaç tanesi nerede? İşte Fenerbahçe nerede? Galatasaray nerede? Beşiktaş nerede? Karşıyaka nerede? O zaman İzmir'in bence en köklü spor kulüplerinden birisi Karşıyaka, hatta en kıdemlisi. Dolayısıyla ister istemez bulunması gereken yerde değil. Benim düşüncem bu. İzmir'in bu değerini sadece ulusal ölçekte değil, uluslararası arenaya taşımak durumundayız. Ve burada da marka değerinden faydalanmamız lazım. Bunu ilerleyen noktada biraz daha açmaya çalışacağım. Dolayısıyla onun için ben de bir ekibin bir parçası olarak İlker Başkan'ın önderliğinde elimizden geleni yapıp aynen Cenk Başkan'ın dediği gibi bayrakları, naftalin kokan bayrakları sandıklardan çıkarın, hazırlanın arkadaşlar diyorum.